Merhabalar. Ben Ankara Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doktor Özlem Özdemir KUMBASAR. Eylül ayı akciğer fibrozisi farkındalık ayı olarak belirlenmiş. Nedir akciğer fibrozisi? Akciğer sertleşmesi olarak da ifade edebileceğimiz bir tablodur. Akciğerin interstisyel dokusunu ilgilendiren bir süreçtir. İnterstisyel doku neresi? Akciğerin hava kesecikleri ile akciğer kılcalları arasındaki bölge interstisyel dokudur. Bir yerimiz yaralandığında bazen kalın bir iz kalır, geri dönüşsüz bir iz bırakır. Bu bir skar dokusudur. Akciğer fibrozisinde interstisyel dokuda böyle bir skarlaşma, sertleşme söz konusudur. İnterstisyel dokuda skarlaşma olduğunda oksijenin hava keseciklerinden kılcallara geçişi zorlaşır. Bu durumda hasta özellikle hareket ettiğinde nefes darlığı hissetmeye başlar. Hastalık ilerledikçe daha az hareketle nefes darlığı hisseder, daha çabuk yorulur ve giderek hastanın hareketleri kısıtlanır. Akciğer fibrozisini yapan pek çok neden vardır. İdiyopatik pulmoner fibrozis de bir akciğer fibrozisi grubudur. Özel bir alt grup, nedenini bugün için bilemediğimiz, gösteremediğimiz bir hastalık tablosu. İdiyopatik pulmoner fibrozisin gerek tanısı gerekse tedavisi oldukça zorlu süreçler. Bu hastalıkların tanısı çoğu zaman gecikmektedir. Bu tür hastalıkların tanısının gecikmesinin engellenmesinde hastalıkla ilgili farkındalığın artması çok önemlidir. Herkese sağlıklı güzel günler diliyor ve saygılarımı sunuyorum.
Merhabalar, ben Ankara Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Fatma Çiftçi. Sizlere kısaca pulmoner fibrozin tanı ve tedavisinden bahsetmek istiyorum. Pulmoner fibroz akciğerde en dış kısmında bulunan alveol dediğimiz hava keseciklerinin ve etrafındaki dokunun sertleşmesi rahatsızlığı. Kronik nefes darlığı ve kronik kuru öksürükle kendini gösteriyor. Bu semptomlarla gelen ve şüphelendiğimiz hastalarda tanı için akciğer grafisi, solunum fonksiyon testi, yürüme testi, 6 dakika yürüme testi, gerekirse parmak ucuna oksijen bakılması ya da kan gazıyla oksijen değerlendirmesi testini yapıyoruz ve tanıda daha önemli basamağımız akciğer tomografisi, yüksek çözünürlüklü akciğer tomografisi. Kesin tanıya ulaştığımız hastalarda Antifibrotik dediğimiz bu hastalığa özgün ilaçları veriyoruz. Olası tanı olan hastalarda akciğer biyopsisi gerekli oluyor. Video görüntüleme yöntemiyle genel cerrahi tarafından anestezi altında yapılabiliyor ya da daha yakın zamanda geliştirilen bronkoskopik yöntemle dondurarak örnek alma yöntemini kullanıyoruz. Tanıda kesin olmayan vakalarda multidisipliner konsey dediğimiz çok fazla hekimin, branşın katıldığı, bu işle ilgilenen branşın katıldığı göğüs hastalık hekimliğinde konsey tarafından değerlendirip karar veriyoruz. Antifibrotik tedavi için pirfenidon ve nintedanib içeren iki ilacımız var. Bu iki ilaç da henüz bu hastalarda geri döndürülebilir ve solunum fonksiyon kaybını geri döndürdüğü gösterilememiş. Yani kesin tedavi sağlamıyor ama atakları önlüyor ve hastalığın ilerlemesini bir miktar durduruyor. Raporlu olarak belli kontrolleri yaparak veriyoruz bu ilaçları. Bu ilaçlara rağmen genel durumu düzelmeyen, hastalığı hızlı ilerleyen kişilerde akciğer transplantasyonu gündeme geliyor, akciğer nakli. Ancak biliyoruz ki akciğer nakli oldukça zor bir ameliyat ve sonrasında da bağışıklık sistemini düşüren ilaçlar kullanması gerekiyor hastalarımızın. Bu yüzden de özellikle seçilmiş gruplarda yapıyor. Peki pulmoner fibrozis hastaları neler yapmalı? Öncelikle tabii en önemlisi sigarayı mutlaka en erken zamanda bırakmalı. Onun dışında sağlıklı beslenme, bol sıvı alımı ve egzersiz çok önemli. Eğer ulaşabiliyorsa pulmoner rehabilitasyon ünitelerinde rehabilitasyon programlarına katılabilirler ve tabii ki doktor kontrolünde olmaları ve tedavilerini düzenli kullanmaları, takiplerini düzenli yapmaları gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Merhaba, ben Doktor Oya Kayacan. Ankara Tıp Göğüs Hastalıkları'nda öğretim üyesiyim ve interstiyel akciğer hastalıkları ile ilgileniyorum. İdiyopatik pulmoner fibrozis tanısı oldukça zor bir hastalık. O nedenle çeşitli branşların bir arada olduğu bölümlerde tanı konulmalı. Bu branşlar başta göğüs hastalıkları olmak üzere romatoloji, radyoloji, histopatoloji gibi branşlar olmalı. Göğüs hastalıkları kliniğinde difüzyon yapılabiliyor olmalı. Çünkü tanı konulduktan sonra bu hastalara verdiğimiz antifibrotik ajanlar için raporda mutlaka difüzyon testinin değerlerinin bulunması gerekmekte. Biz kliniğimizde çok uzun yıllardır hocalarımızın kurduğu interstiyel akciğer hastalıkları bölümlerinde çalışıyoruz ve bu konuda oldukça büyük bir birikime sahibiz. Hatta uluslararası çalışmalarda da yer almaktayız. Hepinize geçmiş olsun diyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Merhabalar, ben Ankara Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doktor Serhat Erol. Diğer fibrotik akciğer hastalıklarında olduğu gibi İPF'de de akciğer nakli bir tedavi yöntemi olarak seçilmiş hastalarda uygulanmaktadır. Akciğer naklinin başarıyla uygulandığı merkezler ülkemizde mevcuttur. Ancak en önemli sorun organ bağışının az olmasıdır. Bu vesileyle etrafımızda tanıdıklarımıza organ bağışının hayat kurtaran önemli bir yardım olduğunu hatırlatmayı unutmayalım.